Selam, Fiziğine Güven YouTube kanalındayız arkadaşlar. Compton saçılması ve Einstein'ın özel göreliliğini işleyeceğim. Modern fiziğin ikinci kısmı. İkisi birbiriyle ilgili değil aslında ama konuyu tamamlamak için hani bir videoya sıkıştırdım. Ayrı ayrı çekmek istemedim. Compton kısa zaten. Fotoelektriğin devamı. Compton saçılması da tanecik modeli, ışığın tanecik modelidir yine. Elektronla foton bu sefer çarpışıyor arkadaşlar. Önemli ayrım şu aslına bakarsanız. Fotoelektrikte elektron soğruluyordu. Fotoelektrik olayda yazalım onu dikkatli bir şekilde. Foton soğruluyordu. Soğrulmak demek tüm enerjisini verip yok olması demek ışığın. Compton'da ise soğrulmuyor. Compton'da foton soğrulmaz. Enerjisi bitmez yani. Enerjisinin bir kısmını veriyor sadece. Geliyor arkadaşlar, bakın burada fotonumuz. Durmakta olan bir elektron var. Elektronu kırmızıyla modelleyelim. Duran bir elektronumuz var. Çarpışıyorlar. Elektron bir tarafa saçılırken fotonumuz da farklı bir tarafa doğru saçılıyor. Tamam. Bu arkadaşlar bizim yine AYT'de 11. sınıf konusu olan itme momentum, esnek çarpışma. Dolayısıyla bunlar esnek çarpışma yaptığı için esnek çarpışma özelliklerini koruyacaklar. Birinci olarak enerji korunacak esnek çarpışmada. İkinci olarak da momentum korunacak. Enerji korunumunda bakın gelen fotonun enerjisi E'ydi. Durmakta olan elektronun enerjisi ise sıfırdır. Fotonun ilk enerjisi olan E, çarpışma sonrası enerjisi olan, bakın E üssü yazdım buraya. E üssüyle elektrona aktarmış olduğu enerjinin toplamıdır. Yani enerjisi bitmedi. Bir kısmını elektrona verdi. Bir kısmı kendisine kaldı. Bizim burada fotonumuzun enerji formülü normal modern fizikte yaptığımız HF ya da HC bölü lambdadır. Momentum korunumu dedik bir de. Momentumları göstereceğim bakın. Şimdi başlangıçta bunun momentumu bu tarafa P idi. Çarpışma sonrası bu tarafa P üssü oldu. Bir de elektronun bu tarafa doğru momentumu oldu. PE diye belirtelim onu. Momentum korunacak. İlk momentum son momentuma eşit olacak. Başlangıçta sadece P var. Yeni durumda hem P üssü hem de elektronun momentumu var. Bunu vektörel toplayacağız. Cebirsel değil. Bakın P üssünün ucuna P elektronu ekleyeceğiz. Başlangıçtan bitişe gittiğimizde ilk durumdaki momentumu vermesi gerekecek bize. Burası alfa, burası beta açısı olacak. Vektörel işlem yaptırtabilir sorularda yani. Arkadaşlar burada bir de Broglie yaması yapacağım ben. Yani ondan sonra devam edeceğim. De Broglie dalga boyu dediğimiz bir olay var. De Broglie fotonun momentumunu buluyor. Burada anlatacağım kısım kritik olacak bakın. Şuralara bir yerlere sıkıştırayım. Çok yaymak istemiyorum orayı çünkü. Şurada anlatalım bakın de Broglie'yi. Aslında de Broglie arkadaşlar fotonun momentumunu buluyor, tamam mı? Şimdi fotonun momentum formülünü yazsak, kütle çarpı hız yazsak. Millet, foton kütlesizdir. Foton kütlesiz olduğu için kütlesi sıfırsa buradan momentumunun sıfır olması gerekiyordu. Ama her parçacığın momentumu varmış. Böyle bir gerçeklik var. O zaman momentumunu yazabilmem lazım benim. De Broglie de burada ışığın tanecik modeliyle dalga modelini birleştiriyor. Mc kare enerji formülüyle hc bölü lambdayı birleştiriyor. C'lerin bakın birer tanesini sadeleştirdiğimizde mc eşit h bölü lambda oluyor. Eğer fotonun momentumunu ifade etmek gerekseydi diyor, kütlesiyle ışığın hızı yani fotonun hızının çarpımı, zaten momentum dediğim şey kütle çarpı hız değil mi? Bu diyor momentumdur ama kütle olmadığı için buradan yazamam ben bunu. O zaman bu aynı zamanda h bölü lambda'ya eşitmiş. Demek ki diyor fotonun momentumu h bölü lambda ile ifade edilerek rahat bir şekilde bulunabilir. Bunu keşfeden de Broglie arkadaşlar, tamam. De Broglie burada bir şey daha buluyor aslında. Bulduğu şey de şu. Buraya çok detayına girmemek lazım da. Hareket eden parçacık olan elektronlara da bir ışık eşlik eder diyor. Bu ışığın da diyor bir dalga boyu vardır. Buna diyor de Broglie dalga boyu da diyebilirim. Sonuçta ben buldum diyor. Ya da diyor madde dalgası diyebilirim. O elektrona eşlik eden dalga boyunu da bu fotonun momentumuna benzer formülle çekiyor. Bakın lambda ile P'yi, momentumu çapraz çekiyor. H bölü P ile buluyor. P'de artık elektron hızı var, kütlesi var. M çarpı V yapabilirim diyor. İşte de Broglie dalga boyu dediğimiz olay bu. Yani iki şey buluyor de Broglie. Bir elektrona eşlik eden dalga boyu olan de Broglie dalga boyu, bu maviyle yazdığım. Bir de kırmızıyla yazdığım fotonun momentumunu H bölü lambdayı buluyor. Şimdi Örneklerine başlayabiliriz. Compton saçılması bu. İlk örnekle başlıyorum burada. Bu AYT'de bunun çok benzeri çıkmıştı arkadaşlar. Birebir aynısı olmasa da Compton olayı ile ilgili yargılarının hangileri doğrudur diye sormuş bize. Arkadaşlar enerjisinin bir kısmını bakın bu formülde de gördüğümüz gibi kime verdi? Elektrona verdi. Kendi enerjisi azaldı. Yani E büyük E üssü bakın bir kısmı elektrona gitti. O zaman enerjimiz azalır. Doğrudur. Arkadaşlar bu ışık olduğu için ışığın hızı C'dir. Ortam değiştirmediği sürece ışığın hızı değişmez. Bu yüzden arkadaşlar azalır diyemem. İkinci öncül yanlış. Saçılan fotonun momentumu artar. Arkadaşlar şimdi bakın enerji formülü HC bölü lambda ya. Momentum formülünde H bölü lambda diye de Broglie buldu. C zaten sabit sayı burada. O zaman enerji ile momentum denk demeyeyim, orantılı diyeyim ona. Enerji ile momentum orantılıdır. Yani enerjinin azaldığı yerde momentumun da azalması gerekirdi. Dolayısıyla üçüncü öncülde yanlış. Cevabımız yalnız 1 oluyor. Hemen yandaki soruya bakacağım. Yandaki soruyu çok basit mantığı görelim diye aldım. 5 ile gelen bir foton elektrona çarptıktan sonra 2 ile saçılıyorsa elektronun enerjisi 3E olur. Artan enerjiyi 5'ten 2'ye düşerken kaybettiğim üçlük enerjiyi elektrona veriyorum. Elektronun enerjisi 3E oluyor. Soruda sorduğum şey zaten buydu. Bunu ösym böyle sormaz tabii ki. Bir tık espri katar. O espri de bu sol alttaki soruda. Enerjisi dalga boyu lambda olan bir tane foton gelip diyor. Elektrona çarparsa çarpışma sonrası 5 bölü 3 lambda ile yayılır. Elektron diyor hangi enerjiyle yayılır? Elektron hangi enerjiyle yayılır? Burada lambdadan enerjiye geçiş yapacağım. Bakın ilk bize E dediği enerji HC bölü lambdadır. Yeni durumda HC bölü 5 bölü 3 lambda oldu. O zaman ters çevirip çarptığımda enerjisi kaç oldu bu adamın? 3 bölü 5 oldu. E idi 3 bölü 5'e düştü. Nereye gitti bunun bir kısmı? Elektrona gitti. O zaman elektronun enerjisi E eksi 3 bölü 5E'den 2E bölü 5 bulunuyor bu sefer. Tamam. Bu daha ösym tadında bir soru, bilginiz olsun. Compton'ı tamamladık arkadaşlar. Şimdi bakın Compton kısmı bitti. Yepyeni bir kısma başlıyoruz arkadaşlar. Einstein'ın özel göreliliği öncesinde Michelson-Morley. Şimdi ışığın arkadaşlar farklı bir doğası olduğunu biliyorlarmış. Dolayısıyla çok eski dönemlerde yani 1800'lerde ışığın esir ya da eter denilen, yazayım bakın, esir.
Ya da eter. Ether diye de yazılıyor aslında. Tamam mı? Eter diye de yazılıyor. Yani bu değişir yani. Esirden gidelim biz. Işığın esir adı verilen maddenin içerisinde yayıldığını, bu yüzden farklı bir doğası olduğunu düşünüyorlarmış. Michelson-Morley dediğimiz adamlar da bu esir ve eter maddeyi bulmak için bir deney yapmışlar. Bu deneyde de interferometre düzeneği dediğimiz yarı geçirgen ve tam yansıtıcı aynalar bulunan bir düzenek kullanıp oraya tek renkli ışık yollamışlar. Düzenekle ilgili işlem yapmayı bilmenize gerek yok. Müfredat olarak da gerek yok. Ben sadece hani böyle ösym deney sorusu çok soruyor ya, interferometre düzeneği falan fıstık bir şey diye anlatım yaparsa bilin ki Michelson-Morley'den bahsediyor. O zaman arkadaşlar Michelson-Morley interferometre düzeneği ile esir maddeyi aramak için yola çıktı. Peki ne oldu? Esir madde yokmuş arkadaşlar. Bunu keşfettiler. Önemli bir keşif. Esir madde yoktur dediler. Işık boşlukta yayılıyormuş dediler. Işık boşlukta yayılır dediler. Önemli bir keşif yani. Işığın boşlukta yayıldığını bulan Michelson-Morley. Hemen arkasından Einstein devreye giriyor. Aynı yıllarda özel görelilik teorisini açıklıyor arkadaşlar. Özel görelilikte arkadaşlar Einstein ışıkla ilgili diyor ki tüm eylemsiz referans sistemlerinde kaynağın ve gözlemcinin hızından bağımsız olarak ışığın hızı daima C'dir diyor. Bunu da tren deneyiyle anlatıyor. Bir ikinci olarak da diyor ki tüm eylemsiz referans sistemlerinde fizik yasaları aynen geçerlidir. Arkadaşlar eylemsiz referans sistemi ivmesiz sistem demektir. Sabit hızlı giden bir otobüs eylemsiz referans sistemidir. Ama frene basıp yavaşlayan bir otobüs mesela eylemsiz referans sistemi değildir. Ama burada bizim eylemsiz referans sistemi dediğimiz aslında yaşadığımız dünya, haberiniz olsun. Şimdi bu yazdığımız iki kavram Einstein'ın özel görelilik kuramının varsayımları. Yani size derse ki bir soru özel görelilik kuramı nedir? Bu ikisini söyleyeceksiniz. Bir de bunun sonuçları var. O sonuçlara ayrı geleceğiz. Tamam, sonuçları ayrı değerlendireceğiz. Arkadaşlar şimdi tren deneyinin ben gerçeğini buraya fotoğrafını aldım. Ama bunu kullanmayacağım. Bakın bu hani burada çizdiğim resim var ya. Bunun üzerinden anlatmayacağım. Buradan biraz karışık oluyor. Ben kendi tren deneyimi çizeceğim size. Bence bayağı Anlaşılır oluyor bu benim çizdiğimle. Şimdi şurada dışarıda bir tane adam olacak. Ve içeride bir tane adam olacak. İçerideki adama A adamı, dışarıdakine B adamı diyelim. A'nın eline de bir tane fener çizeceğim. Fener. Feneri bakın harika çizdim. Tren V hızıyla giderken ışık çıkıyor arkadaşlar buradan. Işık çıkıyor ve C hızıyla ilerliyor. Şimdi sonra bize şunu soruyor. A için ışığın hızı nedir? Arkadaşlar A için ışığın hızı C'dir. Şimdi kritik olan B. B için ışığın hızı arkadaşlar aslında V artı C olması gerekiyor değil mi? Normal bağıl hareket mantığıyla. İşte böyle olmuyor diyor Einstein. Herkes ışığı C ile görür diyor. Çünkü ışık enerji yüklü bir parçacıktır. Tanecik gibi hani adam gibi trenin içerisinde yürüyen bir şey değildir. Çıktığı anda fenerden artık bağımsız bir parçacıktır. Onun için kim ışığa bakarsa baksın onun hızını C görür diyor. Tamam. İşte burada birincide anlattığımız olay bu. Tren deneyinde de bunu anlatmış oluyor. Şimdi bu tabii ki bir şeylere sebep oluyor. Normal bağıl hareket mantığıyla V artı C'ye sahip olması gerekirken C oldu ya, işte bu belli kaymalara sebep oluyor. Özel göreliliğin sonuçları dediğimiz kısımlarda da uzunluk büzülmesi, zaman genişlemesi ve kütle enerji eşliğinde bunları anlatacağım. Öncesinde ama buraya kadar anlattığımın çıkmış bir sorusu var, ona bakalım. Aşağıdaki yargılardan hangileri Einstein'ın özel görelilik kuramının sonuçlarından biridir demiş. Arkadaşlar burada A şıkkında ışık hızı gözlemcinin hareketinden bağımsız olup sadece ışık kaynağının hareketine bağlı demiş. Bakın neredeyse doğru bir cümleyi söylüyordu. Bağlı dediği anda mevzu patladı. Işık saydam ortamdan geçebilir. Özel görelilikle ilgisi yok. Işık metal yüzeyden elektron sökebilir. Bu fotoelektrik olaydır. Einstein'ın bulduğu bir olaydır. Fotoelektrik olayda. Ama fotoelektrik olay görelilik değil. Işık boşlukta yayılabilir. Bunu Michelson-Morley buldu. Yine görelilik değil. Fizik yasaları tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynıdır. İşte bu özel görelilik yasası arkadaşlar. Özel göreliliğin sonuçlarıyla devam edeceğim arkadaşlar. Uzunluk büzülmesi dediğimiz olay bunların ilki. Şimdi arkadaşlar bu tren deneyiyle anlatmaya uğraşacağım. Şimdi özetle tanımını da bir yapayım da. Işık hızına yakın hızlarda Boyut büzülür diyor. Tamam mı? Boyut büzülür. Şöyle anlatıyor. Hani normalde bunun bu boyuna L diyelim. Bakın gittiği doğrultudaki boy küçülüyor. Ona da lütfen dikkat edelim. Şöyle L üssü diyelim. L üssü üssü diyelim. Mesela burada diyelim ki 0,6 C hızıyla giderken burada 0,9 C hızıyla gidiyor. Işığa hızımız yaklaştıkça boyutlar küçülüyor. Işık hızına ulaştığımızda da boyut sıfırlanıyor. Kütle enerji eşliği dediğimiz olay olacak o. Kütlenin tamamı enerjiye dönüşür diyor. Standart, klasik, meşhur Einstein'ın E eşittir mc kare formülü. Şimdi burada bunu biz tabii ki direkt bunu bileceğiz. Burası yeter. Ben türeteceğim ama hani burası bize yeter. Şöyle türetiyoruz onu. Normalde hani x dediğimiz x eşit vt formülümüz var ya bizim. Şimdi ben L boyunu, ilk hani değişmemiş olan L boyunu V artı C çarpı T ile gidecektim. Zamanı aynı kabul etsem C ile dedi. Ne dedi Einstein? V artı C değil, C'ye alacaksın dedi. O zaman zamanı aynı tutarsam L, L üssü olan göreli uzunluktan daha büyük oluyor. O zaman göreli uzunluk dediğimiz boyut büzülmüş oluyor. Tamam. Böyle bir leş bir tanımı var. Bunun bir de zaman genişlemesi kısmı var. Zaman genişlemesinde de şunu diyor. Aynı formülü bakın x eşittir vt'yi yazarken ben L boyunu V artı C ile T sürede giderken arkadaşlar diyor ki boyut büzülmemiş olabilir diyor. Aynı L kalmış olabilir diyor. O zaman zamanın genişlemesi gerekir. Çünkü L aynı kaldıysa bakın C V artı C'den daha küçük olduğu için eşitliği sağlayabilmek için T üssü büyük olacak. Yani göreli zaman normal zamandan büyük olacak. Yani diyor ki ışık hızına yakın hızlarda zaman genişler. Ama bu zaman genişlemesinden kastı ne biliyor musunuz? Periyot. Bir olayın oluş süresi. Aslında genişleyen şey bir olayın oluş süresi arkadaşlar. Periyot, tamam mı? Bu yüzden saatler geri kalacak, yaşlar genç kalacak. Onu da yazalım buraya. Saat geri kalır. Işık hızına yakın giden bir araçta bakın, onu atlamayın. Saat geri kalır. Yaş genç kalır diyelim, tamam. Hani buradan ikizler paradoksuna bağlayacağım zaten olayı. Şimdi ben bunu belli bir yerden anlatıyorum. Bakın oraya bağlayacağım şimdi. Dünya Çizelim şuraya. Dünyada duran bir A kişisi olsun, Aykut olsun. Arkadaşlar ben bir astronot olamadım. Maalesef astronot olamadık arkadaşlar. Dünyada bir fizik öğretmeniyiz. Bir uzay aracı gidiyor arkadaşlar. Onun içinde de tabii ki artık bir Türk astronotumuz var. Hayaller gerçek oldu. Alper Gezeravcı da uzay aracının içerisinde olsun arkadaşlar. Biz Alper Gezeravcı'yla ben Aykut aynı yaşta olalım, tamam mı? İkimizin de yaşı 40 olsun. İkimizin de yaşı 40 olsun. Dünyaya bir tane sarkaç koyacağım şimdi. Bakın sarkacın konuyla ne ilgisi var demeyin. Ben mevzuyu periyottan anlatabilmek için sarkaç koyuyorum. Çünkü fizikte biz periyodu sarkaçlar üzerinden işliyoruz. Tamam. Şimdi bu birinci sarkaç olsun. T1 diyelim. Bu ikinci sarkaç olsun. T2 sarkacı olsun. Tamam mı? Şimdi millet sayısal olarak uzay aracının hızıyla ilgili işlem yapmanıza gerek yok sizin. Ben sadece matematiksel veriler tutması adına kök 3 bölü 2 yazamadım da söyledim yazamadım. Kök 3 bölü 2C hızında bir uzay aracı üzerinden anlatacağım. Sizin bunun üzerinden işlem yapmanıza gerek yok. Sadece ben mevzuyu görebilelim diye bu değerler üzerinden anlatacağım. Arkadaşlar şimdi Aykut kendi bulunduğu yerde dünyadaki sarkacın periyodunun 365 gün olduğunu düşünsün. Alper'i yazalım hemen. Alper de kendi bulunduğu yerdeki sarkacın periyodunun 365 gün olduğunu düşünsün. Arkadaşlar bu herkes kendi bulunduğu yerdeki periyodu gerçek periyot olarak ölçer, tamam. Yani iki sarkaç da aslında 365 günde git gel hareketi yapıyorlarmış. Şimdi Aykut, bakın kritik yer kırmızıyla yazalım. Aykut buradan uzay aracındaki sarkaca baktığında onun periyodunu işte kritik yer 730 gün algılıyormuş. Daha geniş algılıyormuş. Yani periyot genişledi. Arkadaşlar paradoks dediğimiz olay nedir biliyor musunuz? İkilem demektir. Şimdi nasıl uzay aracı bizden uzaklaşıyor? Uzay aracındaki Alper Gezeravcı dünyaya baktığında o da dünyanın kendisinden uzaklaştığını düşünüyor. Dolayısıyla Alper Gezeravcı için de T1 periyodu 730 gün olacak. Ama biz dünyada olduğumuz için bizim referans sistemimiz dünyadır. Dolayısıyla Aykut üzerinden konumlandıracağız konuyu. 7300 gün geçsin bakın. İkizler paradoksuna bağlıyorum. 7300 gün geçsin arkadaşlar. Bizim için yani Aykut için 20 yıl geçti.
Alper için tabii ki bizim bakış açımızda arkadaşlar. Alper için değil yani biz Alper'e baktığımızda, tamam mı? Onun için periyot 730 gündü ya, 7300 gün 10 yıla tekabül ediyor. Yani 40 yaşındaydı ikisi de. O zaman 20 yıl geçtiğinde Aykut saçları döktü. Allah korusun arkadaşlar. En büyük korkularımdan birisi. Alper ise 50 yaşında döndü. Dimdik, genç, filinta gibi bir delikanlı olarak uzaydan dönüş yaptı arkadaşlar. Ben ise omuzlarım çökmüş, saçım dökülmüş, kötü durumdayım arkadaşlar. Onun için saçlarımıza dikkat ediyoruz. Saçları dökmüyoruz arkadaşlar. Kırmızı çizgimiz burası. İkizler paradoksu böyle bir hikaye arkadaşlar. Şimdi bir de kütle enerji eşliği var işte. Hani boyut büzülüyordu ya ışık hızına yaklaşırken. Tak, ışık hızına ulaşınca sıfırlanacak. Işık hızına ulaşınca boyutlar sıfırlanır. Kütle enerjiye, ışığa dönüşür. İşte buradaki meşhur formülümüzde E eşittir, yazamadım, E eşittir mc karedir. Bunun üzerinden detaylı işlem yapmıyoruz. Müfredat da yok. Tamam. Devam ettim. Şimdi örneklerine başlayalım. Birkaç tane örnek aldım. Hemen hızlıdan onları çözelim. Soldaki soru. 0,1 hızıyla giden bir arabanın farından çıkan C hızına sahip ışıkları durgun gözlemci kaçla görür? Tabii ki de 1,1 demiyoruz arkadaşlar. Ne dedik? Özel görelilikte ışık herkes için C'dir. Yandakine geldik. Işık hızına yakın hızlarda hareket ederken arkadaşlar boyut büzülüyordu. Yalnız bu sorudaki kritik olay ne biliyor musunuz? Tenis topunu hatırlayın. Bakın döneceğim. Tenis topunu zihninizde modelleyin. Hareket ettiğimiz boyut daralıyor, tamam. Düşey boyut aynen kalıyor. Dolayısıyla bu üçgen sorusunda da değişen yer 5 olacak. 4 aynen kalacak bakın. 4 aynen kalacak. A şıkkı ve D şıkkı gitti. 5 ise büzülecek. Boyut büzülecek. 5'ten daha küçük olacak. 8 ve 6 değil. 4'e düşmüş olabilir. Belki daha farklı bir yere düşmüş olabilir. C olabilecek olan cevap. Devam ettim hemen. Soldaki soruyla devam ediyorum. Işık hızına yakın bir hızla hareket eden uzay aracına dünyadan bakan bir gözlemci uzay aracında geçen zamanı daha geniş görür. Daha uzun olarak ölçer. Daha kısa değil, aynı sürede değil, daha uzun ölçer. Cevabımız yalnız 1'dir.
Hemen sağ taraftaki soruyu çözüyorum. Benzer nitelikte bir soru. Işık hızına yakın hızlarda hareket eden KLM uzay araçlarının eşit delta T süresi dünyadaki bir gözlemci tarafından delta TK, delta TL, delta TM olarak ölçülüyor. Arkadaşlar uzay aracına baktığımızda o olayı daha uzun sürede, daha genişlemiş olarak düşüneceğiz. Ne kadar ışık hızına yakınsa oradaki zaman o kadar genişlemiştir. Dolayısıyla delta TL büyüktür delta TK'dan, o da büyüktür delta TM'den. Işık hızına ne kadar yaklaşmışsak o kadar arkadaşlar zamanı geniş ölçüyoruz. Tamam. Geldim buradaki sorulara. Şu ikisini atlayacağım önce. Alttakini çözeceğim. Sonra o ikisinde bir şeyler anlatacağım çünkü. Önce bunu çözüyorum. Işık hızına yakın Vx, Vy, Vz hızlarıyla hareket eden X, Y, Z uzay araçlarındaki saatlere dünyadan bakan gözlemci en hızlı X'teki, en yavaş ise Y'deki saatin çalıştığını gözlemliyor. Saatler özdeş ve sağlam olduğuna göre bu uzay araçlarının ışık hızına yakın hızları olan Vx, Vy, Vz arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi burada kritik olan ne biliyor musunuz? Saatin hızlı ve yavaş çalışması. Şimdi biz uzay aracına baktığımızda zamanı genişliyor görürüz dedik değil mi? Arkadaşlar genişliyorsa yavaşlayacak. Gidiş geliş yavaşlayacak, tamam. Hızlansaydı biz onun arkadaşlar periyodunu daha geniş değil daha kısa ölçerdik. Onun için periyodu genişliyor görüyorsak o sarkaçlar yavaşlıyor, tamam. O sarkaçlar yavaşlıyor. O zaman en yavaş olan Y'deki ışık hızı en fazla olacak. Vy büyük olacak. En hızlı olan saat normale en yakın olan saat olacak. Dolayısıyla orada en yavaş olacak uzay aracı. Y büyüktür, Z büyüktür, X oluyor. A şıkkımız cevap oldu. Üstte iki tane soru atlamıştım. Onlara döneceğim. Bu iki örneği birlikte yapacağım. Arkadaşlar iki tane, her ikisinde de ikişer öncül standart bilgi zaten. Solda bakın hangisi özel görelilik kuramının sonuçlarındandır diyor. Zaman genişlemesi, uzunluk büzülmesi anlattık zaten. Arkadaşlar eş zamanlılık diye bir kavram var bakın. Farklı olan burada eş zamanlılık dediğimiz olay. Hani benim bu 7300 gün üzerinden şimdi geri geri gitmeye uğraşmayayım da ikizler paradoksunu 7300 güne notlayıp anlattım ya. Hani zaman değişimi, işte astronotun genç kalması, periyottaki 7730 gün, 365 gün değişimler. Ama 7300 günden çözdüm sonra onu hatırlarsanız. İşte eş zamanlılık dediğimiz olay oradaki hikayedir. Tamam. Yani o anlatı eş zamanlılık olarak isimlendiriliyor. Cevap 1, 2, 3 oluyor.
Geldim yandaki soruya. Yine Einstein'ın özel görelilik kuramı hangilerinin üzerine kurulmuştur diyor. Fizik yasaları bütün eylemsiz referanslarında aynıdır. Gözlemcinin veya ışık kaynağının hızına bağlı olmaksızın ışığın boşluktaki hızı hep c'dir. 3 çarpı 10 üzeri 8'dir diyor. Bu da doğrudur. Bunu da 3. öncül içine aldım. Uzay ve zaman mutlaktır diyor. Arkadaşlar uzay kısmını görmezden gelin de zaman mutlak olmadı. Hani Alper Gezeravcı için 365 gün olan periyot bizim için 730 gün oldu ya, işte bu zaman mutlak değildir demek oluyor. Dolayısıyla 3. öncülümüz yanlış oluyor. Cevabımız 1 ve 2 geliyor. Arkadaşlar modern fizik ikinci dersinde tamamladık. Özel görelilikten çok sık soru çıkmıyor. Compton'dan da çok sık soru çıkmıyor. Bundan bir önceki ve bir sonraki ders çok daha kritik. Oralardan birer soru geliyor. Dediğim gibi hani bunlarla arada sürpriz yapıyor. Hani böyle 4 yılda bir falan patlatıyor bu konuları. Hani sürpriz olarak vuruyor. Ama fotoelektrik kısmı ve modern fiziğin teknoloji uygulamaları kısmı sekmeden her yıl birer soru çıkan kısımlar. Bu konu ise, bu ders ise biraz sürpriz dersi gibi oldu. Bilginiz olsun. Kanala abone oluyoruz, videoları beğeniyoruz, paylaşıyoruz. Ne var ne yok yapıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.